Profesör Doktor Halis Aydemir hocamız bizlerle birlikteydi bu akşam. En güzel görüntüleri, en sağlıklı sesi ulaştırmaya ekip arkadaşlarımızla birlikte gayret ettik. Sürçülisan ettiysek de affola diyelim ve huzurlarınızdan ayrılalım. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize güzel bir akşam diliyoruz. Yarın aynı saatte yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, iyi akşamlar.